Espresso fincan seti ikili, yirmi lira. İki çekmeceli dolap komodin, kırk üç lira. Ekmeklik havluluk, kırk lira. Takı standı, yirmi lira. Çok fonksiyonlu sihirli askı, üç adet, on iki lira. Sunum tabağı, otuz beş lira. Tekerlekli banyo rafı, yirmi lira. Döküm demir üçlü tencere seti, videoyu duraklatarak boyutlarına bakabilirsiniz, dört yüz seksen lira. Hamur şekillendirici, dokuz lira. Çekmece raf düzenleyici, on dört lira. Soğutma tepsisi, yirmi lira. Sıvı ve bulaşık sabunluk seti, on iki lira. Katlanabilir keyif tepsisi, yirmi lira. Üçlü dekoratif baharatlık, yirmi lira. Aynalı servis sunum tepsisi, yirmi iki lira. Poşet taşıma aparatı, beş lira. Elbise askısı, on iki adet, on lira. Kitap okuma lambası, on iki lira. Tezgah üstü çöp kovası, on iki lira. Bardak askılığı, on kancalı, dokuz lira. Buharlı ütü, iki yüz yirmi lira. Ekmek sepeti, on dokuz lira. Vakumlu katlı banyo rafı, on iki lira. Granit tava, yirmi santim, yirmi iki lira. Abajur seti, yüz yirmi lira. Otomatik temizlik seti, otuz beş lira. Silikon fırın pişirme matı, on beş lira. Yiyecek koruyucu tül cibinlik, on lira. Silikon bulaşık fırçası, sekiz lira. Sürgülü süzgeç, on iki lira. Masa lambası, otuz beş lira. Katlı meyvelik, on beş lira. Altılı servis ve sunum tabağı, kırk iki lira. Üçlü dekoratif metal vazo, otuz lira. Silikon sarımsak soyucu rulo, on lira. İkili çay tepsisi, yirmi beş lira. Ayaklı sunumluk, yirmi lira. Oval metal kitaplık, yirmi lira. Kare ayaklı servis tabağı, yirmi beş lira. Silikon hamur açma matı, on beş lira. Cam saklama kavanoz, on beş lira. Masa kenar koruyucu dörtlü, on iki lira. Ayak yıkama aparatı, on lira. Bölmeli kahvaltı tabağı, on iki lira. Elbise askısı, on iki adet, on lira. Ahşap desenli banyo takımı, elli lira. Altılı çorba kasesi, yirmi lira. Büyük boy sunum tabağı, on lira. İkili kutlu bardak, yirmi lira. Cam kupa, on iki lira.
Rende paslanmaz, on iki lira. Ekmeklik, on iki lira. Seramik sosluk seti, on lira. Un ve şeker eleği, on iki lira. Paslanmaz yağ kevgiri, on lira. Tencere altlığı, on lira. Ahşap standlı dörtlü kahvaltılık, yirmi beş lira. üç boy organizer, kırk beş lira. Dekoratif raflı lambader, elli lira. Cam yağdanlık, sekiz lira. Metal kulplu ızgara tava, kırk beş lira. Hamur dağıtıcı, yirmi lira. Omlet tavası, yirmi lira. Derin tencere, yirmi santim, altmış lira. Pratik sebze meyve dilimleyici, beş lira. Çift hazneli kesim panosu, on beş lira. Mermer desenli kesim panosu, on beş lira. Çaydanlık takımı, yüz otuz lira. Perde yıkama filesi, on beş lira. Makyaj aynası, yirmi lira. Deterjan kutusu, on iki lira. Çiçek rafı ahşap saksılık, otuz beş lira. Dostlarım, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor, sizlerden ricam, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Her şey için çok teşekkürler. Dikdörtgen ahşap tabak, on beş lira. on iki parça çay seti, otuz beş lira. Kupa bardak, on beş lira. üç adet cam kavanoz, on beş lira. Kapaklı yağdanlık, on beş lira. Standlı patates soğan sepeti, kırk iki lira. Ayaklı beton saksı, yirmi lira. Saçaklı el havlusu altılı, on dokuz lira. Banyo havlusu, yirmi lira. Çift kişilik nevresim seti, elli lira. Sarkıt metal küp avize, kırk iki lira. Çok amaçlı çam dolap, yüz kırk beş lira.
Şafır on beş parça baharat takımı, toplam yüz yirmi lira. Üçlü bambu kapaklı cam kavanoz seti, toplam on beş lira. Üçlü mermer desenli zigon sehpa, toplam elli beş lira. Arkadaşlar, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Ahşap kapı önü ayakkabılık, tanesi yirmi lira. Kaymaz tabanlı çocuk halısı, elli lira fiyatı. Dolap içi düzenleyici organizer, tanesi yirmi lira. Cam şişede sprey yağdanlık, yirmi beş lira. Uzayabilen çamaşır kurutmalık, altmış beş lira fiyatı. Sos ve yumurta tavası, on dört santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Üç gözlü dolap içi düzenleyici organizer, on beş lira. Çift taraflı kırlent kılıfı seti dörtlü, toplam on yedi lira fiyatı.
Altılı latte bardak, toplam kırk iki lira. dört bölmeli ve kapaklı kahvaltılık, tanesi yirmi lira. sekiz adet halı kaydırmaz, yirmi beş lira. Kaşıklı baharat takımı altılı, toplam yirmi beş lira. Çiçek desenli damla altılı çay seti, toplam elli lira fiyatı. Bambu kapaklı cam demlik, tanesi kırk lira. on iki parça kulplu çay bardağı seti, toplam kırk lira. Taç çıtır çıtır kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutlarında, yüz yirmi lira. Arkadaşlar, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Çift kişilik kapitoneli yatak örtüsü, yüz yirmi lira. Kayma önleyici ayakkabı aparatı, tanesi yirmi lira. Çikolata kalıbı, on beş lira fiyatı. Çelik tencere, on altı santim boyutunda, kırk beş lira. Silikon uyku yastığı pamuklu, yirmi beş lira fiyatı. Şafır düdüklü tencere, dört litre kapasiteli, yüz altmış lira fiyatı. Taç Luna yedi parça granit tencere seti, içerisinde on sekiz ve yirmi iki santim boyutlarını iki tane derin tencere, yirmi altı santim basık tenceresi ve yirmi altı santim tava bulunmakta, toplam üç yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Emsan demre sos tenceresi, on altı santim boyutunda, kırk lira fiyatı. Kare tabak çeşitleri, tanesi yedi lira. Karaca altı kişilik yemek takımı, içerisinde altı adet çorba kasesi, altı adet çukur tabak, altı adet servis tabağı ve altı adet pasta tabağı bulunmakta, toplam iki yüz seksen lira fiyatı. Bambu iki katlı büyük servis, otuz lira fiyatı. Emsan pilav tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, yüz on iki lira fiyatı. Çift sosluklu sunum kasası, otuz beş lira fiyatı. La üç parça tatlı servisi, on beş lira fiyatı. Altılı desenli porselen bal ve reçel kasesi, toplam yirmi lira fiyatı. Çift taraflı balık ve hamsi tavası, yirmi sekiz santim boyutunda, altmış beş lira fiyatı. Kare borcam tepsi, yapışmaz iç kaplamalı, otuz beş lira fiyatı. Keten koltuk örtüsü, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, tanesi otuz lira. Üçlü beyaz renkli zigon sehpa, yüz lira. Çelik makarna ve mantı tenceresi, seksen lira fiyatı. Metal tezgah üstü kaşıklık, tanesi yirmi lira. Kapaklı sıçratmayan mikser kabı, tanesi on lira. Gülsan döküm tencere, yirmi dört santim boyutunda, doksan lira fiyatı. on beş bölmeli çekmece içi dolap düzenleyici organizer, tanesi on lira. Metal yağ kevgiri, on lira fiyatı.
Arnica elektrikli süpürge, bu ürünü aldığınız takdirde, dar uçlu boru, perde fırçası ve koltuk temizleme aparatı ile birlikte geliyor. Ayrıca üç litre kapasiteli büyük bir toz haznesi bulunmakta, toplam altı yüz elli lira fiyatı. Damalı örme kulplu tepsi, tanesi yirmi lira. Şafır yanmaz yapışmaz iki parça granit döküm tava, toplam seksen lira fiyatı. Bambu saklama kutusu, kırk lira. Desenli modern halı, seksen e yüz elli santim boyutunda, elli lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketlerine neler gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutma. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, iki yıl garantili, bin dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Korkmaz turbo düdüklü tencere, yedi litre kapasiteli, yüz yetmiş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Döküm tava, yirmi altı santim boyutunda, yüz yirmi lira. Masa sandalye takımı, yükseklik yetmiş yedi santim ve uzunluk yüz yirmi santim boyutunda, ayrıca içerisinde dört adet sandalye bulunmakta, toplam üç yüz elli lira fiyatı.
Et satırı, kırk dört lira. Altılı penguen yumurtalık servisi, on beş lira.